İmamlar camiye, öğretmenler okula.
Atatürk'süz müfredat istemiyoruz.
Karanlığa teslim olmayacağız.
Cumhuriyeti, laikliği, çocuklarımızı rahat bırakın. yirmi altı Nisan iki bin yirmi dörtte Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli adını verdiği ve on yıllık çalışmanın ürünü olduğunu iddia ettiği bir eğitim programı taslağı yayınladı. Bakanlık böyle önemli bir konu için bir haftalık süre verip yangından mal kaçırıcısına kuruluşlardan ve kişilerden görüş bildirmesini istedi. Öncelikle şunun altını çiziyoruz. Kullanımdan kalkan maarif sözcüğünün bugünkü karşılığı eğitimdir. Yalnızca bu programın adı bile iktidarın ülkemize ve halkımıza ne kadar yabancılaştığının kanıtı niteliğindedir. Eğitimde program geliştirme bilimsel bir çalışmadır. Tarikat ve cemaatleri sivil toplum örgütü olarak gören ve onlarla protokoller imzalayarak küçücük çocuklarımızla buluşturan bir anlayış, bilimsel bir eğitim programı yapamaz. Düşünme ve sorgulama becerisi geliştiren felsefe alanına altmış yedi sayfa ayrılırken din öğretimine beş yüz yetmiş iki sayfa ayrılan bir program çağımızın ve çocuklarımızın gereksinimini karşılayamaz. Tekrar söylüyoruz. Miadını doldurmuş eğitim politikaları ve dogmatik bilgilerle bugünün çocuklarını eğitemezsiniz. Çeyrek yüzyıldır yapboza çevirdiğiniz eğitim politikalarınızı kabul etmiyoruz. Anayasamızın kırk ikinci maddesine göre eğitim ve öğretim Atatürk ilke ve devrimleri doğrultusunda çağdaş bilim ve eğitim esasına göre yapılır. Laiklik ilkesi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde anayasal bir zorunluluktur. Vazgeçilemez.
Dinci, gerici, eğitime hayır. Dinci, gerici, eğitime hayır.
Devletin dini olmaz. Devlet tüm dinlere ve inançlara eşit mesafede olmalıdır. M E B eğitim sistemini dini esaslara göre kuramaz. Laiklik tartışmaya açılmayacağı gibi ücretsiz, bilimsel, nitelikli, kamusal eğitim hakkı da tartışmaya açık değildir.
Bu müfredat programı ile laik ve bilimsel eğitim geri plana itilmiştir. Bu, bu program adeta düşünmeyen, sorgulamayan, eleştirmeyen, itiraz etmeyen nesiller yetiştirmek amacıyla hazırlanmıştır.
Öğretim programlarında bilimsel eğitimle ilgili pek çok nokta özenle sadeleştirme ya da ayıklamaya tabi tutulmuş, ancak siyasi iktidarın kendi bekası için hedeflerini açık ve gizli amaç ve değerler üzerinden ders kitaplarına yerleştirme çabası olduğu açıkça görülmekte. İktidarın istediği insan modeli yazık ki yurttaş değil, kul ya da tebaadır. İktidarın eğitim öğretime bakışını ve sicilini dört artı dört artı dört sürecinden biliyoruz. İktidarın bu konudaki sicili bozuktur. Çocuklarımızın eğitiminde telafisi güç olumsuzluklar yaratacak bu, bu, bu müfredat değişikliği kabul edilemez. İktidarın siyasal, ideolojik hedeflerini gözeten bir çerçevede tasarlanan bu model, laiklik ve bilim karşıtı nitelikler içermekte. Oysa eğitim öğretim bir ülkenin en hassasiyetle üzerinde durması gereken alanların en başında yer almaktadır. Bütünlükten yoksun, dar siyasi çıkarları gözeten ve dini referanslarla şekillendirmeye çalışılan bu program taslağı ülkemizin ve geleceğimizin tehlike barındırmaktadır. Eğitim öğretim alanı içerisinde program değişiklikleri tüm toplumsal kesimlerin, bilimsel odakların, sendikaların, tüm paydaşların geniş mutabakatı ve ihtiyaçlar doğrultusunda hayata geçirilir. Görülüyor ki bakanlık sermayenin, cemaat ve tarikatların ihtiyaçlarını gözetmekte, bu doğrultuda eğitim alanına sil baştan yeni bir saldırı gerçekleşmekte. Eğitim, rantçıların at koşturduğu bir alan olamaz. Çocuklarımızdan ve okullarımızdan elinizi çekin.
Tarikat, cemaat bu abluka dağıtılacak.
Değerler eğitimi adı altında çocuklarımızın değerleriyle oynadınız. Cemaatler, tarikatlar okullarımıza girdi. Evrensel değerler yerine İslam dininin değerleri dayatılmıştır. ÇEDES projesiyle pedagojik, pedagojik formasyonu olmayan imamlar manevi danışman sıfatıyla okullarımıza Görevlendirilmiş, öğretmenlerimiz hiçe sayılmış, değersizleştirilmeye çalışılmıştır. Tüm anne ve babalara, öğrenci velilerimize çağrıda bulunuyoruz. Çocuklarımıza ve okullarımıza sahip çıkalım. Öğrencilerimizi okullardaki yasalara ve bilime aykırı, aykırı projelerden, uygulamalardan uzak tutalım. Okul yönetimlerini denetleyelim, gerektiğinde dilekçeler verelim, suç duyurularında bulunalım. Önce çocuklarımızın geleceğine, ülkemize, laikliğe ve cumhuriyetimize hep birlikte sahip çıkalım. Bizler tüm toplumu ikna eden gerekçelere sahip, açık ve sağlam bir hazırlık sürecinden geçmiş, geniş ve şeffaf bir toplumsal katılımın sağlandığı, pilot uygulamalarla denemelerin yapılarak bir eğitim ve öğretim programı talebimizdeki ısrarı sürdüreceğimizi kamuoyuna bildiriyor. Taleplerimizi karşılamayan ve çağın gereklerine uymayan toplumsal cinsiyet eşitliğini, laikliği ve bilimsel eğitimi göz ardı eden Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli Eğitim Programı taslağını çöpe atıyoruz.
Atatürk'süz müfredat istemiyoruz.
Atatürk'süz müfredat istemiyoruz.
Evet, tüm laiklik yolundaki arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.